Merhaba arkadaşlar.
Merhaba çocuklar ve gençler.
Dodi ile Daddy kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Doran.
Ben Doran'ın babası.
Bense Bozkurt.
Bugün misafirimiz var. Minecraft'ta yapı kapışması yapacağız. Doran'ın en yakın arkadaşı Bozkurt da bizimle birlikte oynayacak. Bakalım yarışmayı kim kazanacak? O zaman hemen oyuna geçelim. Evet, oyunumuza geçtik. Süper. Şu anda ekranı görüyorsunuz. Biz ikiye böldük.
Tamam.
Sol tarafta Doran, sağ tarafta ben oynuyorum. Ee, yapı kapışmasında da en solda Bozkurt, ortada Doran, en sağda da ben. Bugünün konusu pizza ve tam on iki dakikamız var. Süreyi başlatıyorum eğer hazırsak. Hazır mıyız çocuklar?
Hazırız.
Evet, harika. üç, iki, bir.
Arkadaşlar bir dakika.
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım?
Dur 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 dur.
Durdurdum.
Arkadaşlar bu yumurtadan e, tavuk çıkarsa on beş bin like. Yok. Hayır.
yüz elli bin like. <laughs>
Yok, o çok o çok. iki bin like gelsin.
Tamam, hadi at bakalım çıkacak mı?
Haydi bakalım. Çıktı bak.
<laughs>
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
İnanılmazdı.
Aa çıktı. İki tane.
Tamam, süre başladı Doran.
O zaman dört bin like gelecek. Ne yapacağız?
Tamam, beş. Pizza.
Ha. Gidin ya, git git.
Hamburger.
Pizza, pizza, pizza.
Tahta yapacağız. Değil mi gene?
Bilemedim.
Ben beton yapacağım.
Ben terakota.
İşimiz kırılsın.
Hem beton hem terakota. Beyazsa ben ne yapacaktım ki? Çık. Git tavuk.
Ne nasıl?
Pizzamı yemeyin ha. Bak.
Yam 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 yam. Geliyorum.
Kötü olur.
Geliyorum pizza diyeceğim.
iki, dört, beş.
Bak ben bana kopya çıkıyor şöyle köşede. Az önce şöyle bakmıştı şurada şöyle.
O babam olmasın.
Ben hakemim, istediğime bakarım.
Allah.
Evet, pizzalar. Evet, bakalım. Yani nasıl olacak ben de bilemedim şu anda.
Benim pizzam büyük boy olacak.
Büyük boy. Kaç kişilik?
Sekiz.
otuz.
sekiz mi?
otuz.
Otuz kişilik.
Çocuklarım evet bakır olacak.
Çocukların mı?
Bakır olacak.
Sucuk bir sucuk.
Çocukların bakır mı olacak?
<laughs> Çocuklarım bakır.
Ha.
Ben dört dilimli pizza yapıyorum arkadaşlar.
Ben de sekiz. Yok, ben de dört yapacağım.
sekiz mi?
Ben otuz sekiz.
otuz sekiz azmış.
<laughs> Üçgen nasıl yapacağız?
Yok bir milyon.
Ha, kolay kolay tamam.
Domine. İyice top ben ya.
Zormuş.
Ha kolay. Tamam tamam. Ha tamam evet evet. Ha. Evet böyleydi. Ha ha böyle.
Yaptım.
Çok kötü oluyor. Pizza yapmak çok zor.
Aklıma çok iyi bir şey geldi. Pizzayı tuzak, e, pizzanın şeyini tuzak kapısı yapacağım. E, sucuğunu.
Neyini?
Sucuğunu.
Çocuğunu.
<laughs> Hayır, sucuğunu.
Ben beyaz peynirli yapıyorum.
Oy.
<laughs>
Ben bakırdan sucuk yapıyorum. Benimki...
Bakırdan çocuk.
<laughs> Benimki bitti. Bakabilir miyim?
Ben gerçek hayatta beyaz peynirli yemiyorum da beyaz peynir koydum.
Beyaz peynirli yemiyor musun?
Evet.
Ben, ben beyaz halı koydum.
Doğru yemiyorsun.
Beyaz halılar şey. E, mantar.
Mantar. <laughs> Beyazları mantar. <laughs> Benimki hatta beyazları mantar. Baba slime sesi geliyor kulağıma.
Ya havada tavuklar geliyor sürekli benim eve.
Slime mı koyuyorsun sen? Ne koyuyorsun?
Slime değil, marul.
Slime. Ben neyim? Bir tane inek var normal.
Yeşillikli. Aa, ne oldu? Çöktü bu.
Novnal.
Niye böyle bir şey?
Normal.
Novnal.
Ha, bunu beğenmedim.
Normalleşmeye başladılar.
Evet.
Hmm.
Şu an beşinci dakikadayız gençler. Ne durumdasınız?
Benimki bitti ki.
Seninki bitti mi? Oo. Dodi senin?
Benimki daha bitmedi vallahi.
Benimki üç saat. Benimki e, üç dakika önce bitmişti.
Benim pizzalar yapışık oldu.
Tamam. Yapışık mı?
Bak.
Ben dilim halinde yapmadım.
Neden? Nasıl yaptın?
Küp.
Küp ne?
Hatta bitmemiş. Bekle.
Benim bir tanesi küçük, bir tanesi büyük olacak.
Kutusu değil sonuçta. Ama benimki yıldız pizza oldu.
Ben yapamamış olabilirim pizzayı.
Is, is, yıldız pizza.
Ben de biraz pizza zordur.
Benimki biraz değişik bir pizza oldu.
Ama ben tabağın içinde yaptığım için uzun sürecek.
Hı.
Benimki zümrüt bloğundan turşu.
Ne?
Zümrüt. <laughs>
Bozkurt zengin pizzası oldu.
Hatta orada da e, böcek tadı veren falan e, soru işaretli bir şeyler var.
Böcek tadı veren. Böcek tadı veren neler var? Ekmek koyacağım ama turşu koydum.
İşte.
Ay şey. Ben neden salam? Ha salam koydum ya ben.
Bu
Bunları yerleştiremiyoruz. Mesela atıyorum çürük eti nasıl yerleştireceğim ben buraya?
çürük et yerleştirilemez.
<laughs> Ya ama siz onun çürük et olduğunu bilmeyeceksiniz ki. Sonuçta et.
Çürük etten mi yapıyorum pizzanı?
Evet.
Çürük etten pizza. Zombi eti yani. Çürük et zombiden düşüyor. Yani zombi eti.
Mısır nasıl koyacağım mesela üstüne?
Mısır.
Ha.
Minecraft'ta mısır yok.
Yok mu?
Baba şeyle koy.
Ne?
Düğme.
Evet.
Ama altın düğme olur aslında.
Altın düğme yok.
Doğru. Bambu olur ama ben benimki bitmemiş.
Ya baba. <laughs>
Sen bitirdin mi pizzanı? Bana gülüyorsun.
Ya.
Hayır daha bitti. Bitmedi, bitmedi.
Hayır, daha bitti.
sekiz dakika geçti gençler.
Geçmiş.
Sürenin dolmasına az kaldı. dört dakika, son dört dakika. Bakalım kim kazanacak? Benim pizzam bitti. Süslemeleri kaldı. Bir şeyler koymaya çalışıyorum üstüne.
Ha, bitmedi. Bitti. Bitmedi, bitme, bitti. Bitmedi, bit, bitti. Bitmedi. Neden tabak kare oldu acaba? Neyse. Ne yapsam?
Pizzanın altına ben gizli bölme yapacağım.
Ha, doğru.
Ne doğru?
Şey ben ne alacağım? Ha.
Evet, son iki dakika. Bitti mi pizzalarınız?
Yok.
Hayır. Ben
Benim pizza bitti de süslemeleri yapıyorum.
Hı hı. Bunlar ne? Bunun üstüne nasıl koyuyorsun?
Ne?
Ne bu?
Onlar şey mısır.
Hmm.
Bak baba.
Hı hı.
Şey hani baharat veriyorlar ya o.
Hmm. Evet, son bir buçuk dakika.
Ben bir tane daha pizza yapacağım. Bozkurt sen artık benim yerime baktın, bir şey yapabilir mi Bozkurt benden çalarak?
Yapamaz.
bakmadım ki.
Bakmamış ki. Ama zaten alakanız yok.
E benim yerime geldi ya.
Görmedim.
Geldi.
Ben geldim ya oğlum.
Benimki bitti.
Evet, son on saniye Doran.
Hayır, yaratık.
Bitti.
Evet, süremiz doldu. Bakalım kim ne yaptı? Hemen bakıyoruz. Bu Doran'ın pizzaları. Evet, gayet güzel. Oo evet.
Bozkurt seninki kare olmuş.
Bozkurt'un pizzası da güzel. Yo, aslında şöyle bakarsan kareye, böyle bakarsan biraz ovali de andırıyor. Bozkurt'un pizza da çok iyi. Benim pizzaya bakalım.
Benim Daha
<laughs>
<laughs>
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Benim pizza biraz dandik kaldı bu gençlerinkinin yanında.
Aslında iyi olmuş.
Evet.
Altın mı yiyecek?
<laughs>
Evet, altın değil o. Cheddar peynir.
Altın.
Ama üstüne bir şey koyamadık. Doran'ın dilim pizzalarına on üzerinden yedi veriyorum. Doran e, oraya bir tane sos da koymuş.
İçine bakın ama.
yedi puanı hak ettim bence.
İçine böyle şeyler yaptı.
Peki tabak?
Tabak da güzel detay. Doğru. Bence şeyin pizzası, Bozkurt'un pizzası gayet güzel olmuş Doran. Aa, içine bir şey yapmış. Ne bu içindekiler?
Yumurta. Şu yumurta değil.
Oo, evet bu da güzelmiş. Evet. Pizzanın dış görünüşüne on üzerinden sekiz veriyorum. Bu oyunun galibi Bozkurt oldu.
İçine
Doran'ın pizzaları da güzel. Tabak detayı çok iyi düşünülmüş. Doran da yedi puan aldı burada. Ben de kendime üç puan. üç puan geldi bana. <laughs> Benim pizzama üç puan. Bozkurt'a sekiz puan verdik. Yapı kapışmasının galibi bir puanla Bozkurt oldu. Sen ikincisin, ben sonuncuyum. Keyifli oldu Bozkurt. Yayınımıza katılman da güzel oldu. Her zaman bekleriz. Çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Lütfen videomuzu beğenirseniz aşağıdan abone ol ve beğen butonlarına basmayı unutmayın. O zaman bye.
Bye.